I'm the boss. Get it. Get it.
Drone Adam'dan selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bundan tam bir sene önce Mavic 3 tanıtılmıştı ve ben size bol bol videolarını çekip aktarmıştım. Ve ondan sonra Mavic 3 serisiyle beraber bir aile haline geldi ve 6 tane drone tanıtıldı. İlk olarak Mavic 3 ve Mavic 3 Cine tanıtıldı. Daha sonra Enterprise ürünlerine geçildi ve termal kameralı olan, RTK modeli olan, multispektral kameralı olanlar derken en sonunda da Mavic 3 Classic tanıtıldı. Geçen sene ben şöyle bir düşüncedeydim. Keşke bu biraz daha ucuz olsa, birkaç özelliğini çıkarsalar diye düşünüyordum. Özellikle zoom kamera. Gerçekten de DJI benim aklımı okumuş gibi sadece tek kamera olup zoom kamerayı çıkartıp bize Mavic 3'ün diğer tüm olanaklarını sağladı ve Mavic 3 Classic'i çıkardı. İsim konusunda yine Pro kelimesini kullanmadılar. Classic kelimesini kullanmayı tercih ediyorlar. Nedendir bilmiyorum ama bu durumdan ben oldukça memnun kaldım. Hatta bu şu anda Türkiye'de ilk, daha Türkiye'de satışı yok bildiğim kadarıyla. Az önce de kontrol ettim. Türkiye fiyatı da belli değil. Daha Türkiye'de gelmiş değil. Ben Almanya'dan aldım. Mavic 3 3 pakette satılıyor. Artık sadece kumandasız bir şekilde drone da alabiliyorsunuz Mavic 3 ile beraber, Mavic 3 Classic ile beraber. Mavic 3 Classic'in Avrupa'daki fiyatı 1500 Euro kumandasız. Normal kumanda ile beraber 1600 Euro'ya ben aldım. Bu normal paketli. Bir de RC, DJI RC olanlar, yani ekranlı kumanda olanlarda 1750 olması lazım. Ben onun yerine ne yaptım? Bir de gittim yedek batarya aldım. Combo paket alamadım. Gücüm buna yetti. Çünkü ben ne yaptım? Mavic 2'yi önce bir sattım. Onu yeni sahibine uğurladık. Daha sonra Mavic 3'ü Classic için bir bütçe ayarladım. Ve ekranlı kumandadan vazgeçip bir yedek batarya daha aldım. Çünkü bataryalar zaten 46 dakika bir uçuş süresi veriyor. Ve iki batarya da bana oldukça yetecek. Çünkü Mavic 2 Pro'da zaten 3 bataryam vardı. Anca 90 dakikaları tamamlıyordum. Bunda 2 bataryada tamamlayacağım. İlerleyen zamanlarda belki bir batarya daha alabilirim. Ona da duruma göre karar vereceğim. Açalım. Şimdi açalım biz de. Evet, şurada bir kare kod çıkıyor. DJI Fly ile kullanılıyor. Bunu zaten biliyoruz. En üstte drone'umuzun kendisi çıkıyor. Şöyle bir kutunun içinden iki tane yedek batarya çıkıyor. 4 tanesi üzerinde. Ve şöyle bir kutu daha çıkıyor içerisinden. Evet, şöyle bir kutu daha çıktı.
Bu kutuda bakalım neler var. Evet, kumandamız var. Mini 2 ile beraber tanıtılan, daha sonra Air 2, Air 2S'te sıkça karşılaştığımız bu standart kumandamız var. Bunda sevmediğim bir taraf, sadece bir tane çevirme halkası var. Bunda shutter ayarını yapabileceğimiz bir halka yok. Bunda böyle bir eksiklik var maalesef. Evet, buradan ne çıkıyor bakalım. İki tane yedek stick başlığı çıktı. Ve bir Type-C şarj cihazı çıktı. 65 watt olması lazım. Bakalım. Evet, maksimum 65 wattlık bir Type-C şarj cihazı. Artık o klasik şarj cihazlarından kurtulduk ve Type-C ile direkt drone üzerinden şarj edebiliyoruz drone'umuzu. Burada ne varmış? Evet, burada da bolca kablolar var. Type-C, Lightning ve micro USB olarak. Burada ne var? Burada da hiç okumayacağımız kullanım kılavuzları var. Başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Şunları bir aşağı indirelim önce. Drone'umuzu çıkaralım. Mavic 3'ten farklı olarak şuradan açılıyordu. Şimdi bunun açılışını buraya koymuşlar. Burada bir tasarım değişikliğine gidilmiş. Artık şu tasarımda şu pervaneler de bu şekilde bunun altına alınmış. Arka pervaneler de bunun için alınmış. Bir geliştirme olmuş gibi. Şuradan sensörleri de koruyor şu parça. Ve bunu çıkardığımızda bir aynı köpek tasması gibi, bulldog tasması gibi gözüküyor. Ve karşınızda Mavic 3 Classic. Evet, klasik bir şekilde açılışlarımız aynı. Altında bir tane ne çıkıyor? Süngeri varmış burada gimbal'ın orada. Evet, gimbal'ı süngerini çıkardığımızda da karşımıza Mavic 3 Classic. Evet, bu kamera Hasselblad kamera 5.1K 50 FPS'e kadar çekim yapabiliyor ve bataryası da arkadan çıkıyor. Mavic 2'lerde çok yaşanan sorun batarya atmasıydı. Üstten atıyordu bataryalar şiştiğinde. Bunda yine şarjör tüpe geçilmiş.
Ve bu şekilde arkadan yerleştirmeli bir batarya tasarımına geçilmiş. Tam arkasında da bir Type-C girişi var. Ve bu Type-C giriş sayesinde hem Type-C hem de kart okuyucu girişi burada. Hem şarj edebiliyoruz hem drone'umuzu bilgisayara bağlayabiliyoruz. Verileri aktarabiliyoruz. Yazılım güncellemelerini buradan yapabiliyoruz. Evet, bu drone'umuzda artık her tarafında sensör var bu drone'un. Önde iki tane, arkada iki tane, arkadakiler ve öndekiler daha açılı artık. Yan sensör yerine böyle açılı sensörler kullanılıyor. Üstte iki tane, altta yine iki tane, iki tane de LED ışık koyulmuş. Ayrıca bir giriş var mı? Yok. Type-C girişini çünkü arkaya verdikleri için yanlara herhangi bir giriş koyulmamış bunda. Acaba şarjı var mı? Evet, şarjı sıfır bunun. Bataryanın şarjı var mı bakalım? Bataryanın %50'lerde. Yine stickler alttan çıkıyor ve çevirmeli bir şekilde buraya takılıyor. Evet, burada tablet, telefon koyabileceğimiz yer. Şuradan ne çıkıyor? Buradan da Lightning kablosu direkt çıkıyor. Telefonumuza bağlamak için gereken kablo. Tabi Type-C ve micro USB kabloları da var. Dediğim gibi bunu kumandasız veya ekranlı kumanda olarak alabileceğiniz seçenekleri de var. Şimdi şu Mavic 3 bataryasını da alayım. Ben bunu Mavic 3 bataryası diye aldım. İnşallah normal Mavic 3 ile aynıdır bataryaları. Bir farkı yoktur. Bunu açalım bakalım. Evet, görüntü olarak aynı gözüküyor. Evet, bu bataryalar komple uykuda. Bunları şarja koyup bir uyandırmak lazım. Şu an size açılış dansını gösteremiyorum maalesef. Evet. Şu anda gecenin bir vakti, ilk alır almaz sizle heyecanımı paylaşayım dedim. Yarın hava güzel olursa, bu hafta da şansım hep bulutlu. En azından yağmur olmazsa ilk uçuşunu yapıp size çekip göstermek isterim. Dediğim gibi neler var? Yeni APAS 5.0 var. Her tarafında sensör olduğu için sensörden algılama olayı var. Yeni güncellemeyle çok güzel özellikler geldi. Cruise kontrol özelliği geldi. Tıpkı arabalardaki gibi artık hız sabitleyebiliyorsunuz drone'u. Siz stick'i bir hızla bırakıyorsunuz ve drone o hızla devam ediyor. Siz sadece gimbal'la o sırada ayar yapabiliyorsunuz. Night Mode özelliği geldi. Gece çekimi. Gece çekimindeki grenleri kendi içerisinde bir yazılımla artık grenleri azaltıyor. Night Mode'da çok daha kusursuz videolar çekebiliyoruz. Bunları merak ediyorum. Tabi bunları zamanla artık drone da benim olduğum için yavaş yavaş size çekip deneyimlerimi aktaracağım. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.